Arkadaşlar dört numaralı kare testinin soru çözümüne hoş geldiniz. Hemen birinci soruyu aldım karşıma. biri, ikiyi, on ikiyi veriyor. Başka da bir şey bize vermiyor. Daha ne vereyim ki demek istiyor aslında. Şurada karenin kenarına şurasına x derseniz en küçüğünün kenarına x artı iki demiş olursunuz. Burası da en küçüğün kenarıdır. Orası da x artı iki olur. Şimdi ortanca pembe karemizin kenarı x artı üç olduğu için burası da x artı üç olmalıdır. Aynı şekilde burası da pembe karenin bir kenarı olup x artı üç olmalıdır. Mavi karenin bir kenarı, mavi mavi şurası iki x artı üç. Burası da onun kenarı, bu da iki x artı üç. Yukarıdan aşağıya doğru gelelim. Haydi toplayalım bu ikisini, on ikiye verelim. Ne var elimde? üç tane x var. üç bundan, üç bundan, altı var. Eşittir on iki var. At altıyı karşıya, x eşittir iki çıkmıştır. Ne diyor? Uzunluk ölçülerine göre şeklin alanı. Şeklin alanı x iki iken iki iki daha bu karenin kenarı dört. iki üç daha bu karenin kenarı beş. iki kere iki dört, üç daha yedi bu karenin kenarı. Şimdi karelerin kenarları neymiş? beşmiş, dörtmüş, yediymiş. beşin karesi, dördün karesi, yedinin karesi. Bunların toplamı karelerin alanlarının toplamıdır. Bunu soruyormuş bize. Buradan yirmi beş gelmiş, buradan on altı gelmiş, buradan kırk dokuz gelmiş. İkisi ben altmış beş yaparım diyor. Ben de diyor yirmi beşte sana getiririm buradan diyor. O zaman cevap doksan yapıyor toplayınca. iki numaralı sorumuz. Oo güzel, hoş. Neye güzel? Çünkü burada öğrencinin bilmesi gereken bir şey var. Ben şöyle bir şey söylemiştim arkadaşlar. Paralel kenar test beş soru beş olması lazım. Dedim ki köşeden bir şey çıkarırsanız alan değişir. Şekilde bir azalma var sonuçta. Şu parçası kopmuş bunun. Tartıya da çıksa ağırlık olarak e, şey gelecektir. Daha az gelecektir değil mi? Bunu bir karton gibi düşündüğünüz zaman. Her neyse söyleyeceğim şey şu. Köşeden çıkarım yaptığınızda alan tabii ki değişir dediğim üzere ama çevre değişmez. Hocam nasıl olur? A A olsun, B B olsun mesela. Şimdi sen bunun etrafını gezerken buradan A alıyorsun. Buradan da geçerken B alıyorsun. Şimdi şekli buradaki A'sını B'sini attığın zaman yapamadık. Bir kez daha gelsin. Yine olmaz ki böyle. Şöyle olması lazım. Evet. A'yı B'yi attık. Neymiş efendim? Şurası A'ymış. Karşıya geçiyormuş. A alıyormuş. Neymiş efendim? Burası B'ymiş. Aşağıymış B olmuş. Tabii efendim. Şimdi şöyle. Şurası A, şurası B. Gördün mü? Az önce burada A B diye geziyordun. Şimdi içeriye girip A B diye geziyorsun. Şeklin çevresini gezerken bir şey değişti mi? Değişmedi. İşte bundan bahsediyorum. Paralel kenar, dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen. Bu dördünde yani karşılıklı kenarları paralel olanlarda köşeden kesme biçme yaptığında şeklin çevresi değişmez. Şimdi sana ne diyor? Bak şimdi burada. Kare diyor üzerinde sarı renkli boyalı bölgenin çevresi yirmi sekiz. Sen bileceksin ki aslında sarının çevresi yirmi sekiz veriliyorsa bu karenin çevresi de yirmi sekiz diyeceksin. Karenin çevresi yirmi sekiz ise dörde böleceksin. Bir tane kenarının yedi olduğunu söyleyeceksin. Karenin kenarı yedi olursa yedinin karesinden alanı da kırk dokuz yapar. Yani ben çok detay gidemedim. Yani şöyle A, B, C falan filan amele işi uğraştırır. Çok oturmadıysa paralel kenar test beşin soru çözümünü incelemeni tavsiye ederim. Test beş soru beş. Evet, o şekilde bir şeydi.
üç numaralı katlıyor. Ne diyor sana Kudret amcan her seferinde? Katlama yapıyorsa diyor. Katlama ve açılma şekillerini bir arada tut diyor. Mesela şu anda ne yaptım? Burada katlamayı göstermiş. Böyle yapacağım demiş ama daha yapmamış. Burada da yapılmışını göstermiş. Burada yapmadan önce burada yaptıktan sonra var. Şu an ikisi bir araya gelmiştir. Karenin kenarı hop katlayınca buraya hop bu şekilde gelmiştir. Değil mi arkadaşım? Açılar üst üste biner. Şurası köşesi doksan. yetmiş beşten geriye kalır sana on beş. Bu on beşi al buradaki yerine yerleştir. Bak şimdi A E çubuğunu görüyor musun? Bunun altında on beş var. A E çubuğu nerede? Burada. Altında on beş olmalı. Peki katladın üstüne burası da on beş oldu. Karenin doksanını tamamlayan son açı otuz. Kaç lazım? altmış lazım. Bu kim? Bu kim bu? Karenin kenarı. E bu da kenar. Aynıymış bunlar. Tamam, eşitlik atalım o zaman. Evet yapıyorum. Kutsal hamle bu arkadaşım. Neden? Çünkü şuradaki ikizkenarlık durumuna göre altmış derecelik açı varsa yüz seksenden altmış çıkarsa geriye ne kalır? yüz yirmi kalır. İki eşit parçaya ayırırsan altmış altmış olur. Yani sana ikizkenarmış gibi görünen bu üçgen altmış derecelik bir açıya sahip olduğu için tabii ki de eşkenar bir üçgen oldu. E, eşkenar olduysa kenar eşitliği göstermeyelim mi? Gösterelim. bir, iki, üçüncü eşitlik gelsin. Bu kimdi bu? Bu karenin kenarıydı. E bu da karenin kenarı. Bir daha göster o zaman. Köşesi doksan olmak istiyor. Kaldı geriye otuz. Ben ikizkenar bir üçgenim dedi. Benim otuz derecem var dedi. Çık onu yüz seksenden yüz elli kaldı geriye. Böl ikiye yetmiş beş yetmiş beş oldu buralar. Karenin doksanı olacaksa yetmiş beş varsa on beş de burasıdır. Umarım çok dolanıp da böyle uzatmamışımdır soruyu. Kolay bir yol var da uzatmışım gibi hissettim ama yok, öyle öyle öyledir. Her zaman karşılaştığımız soru değil mi? Burcu kırmızı renkli teli B noktasına getirip şekilde D arasına karesini oluşturuyor. Tamam, şimdi Burcu ne yaptı? Bu şekilde çubukla kareyi oluşturdu. Sonra Burcu A B arasını bozmadı. Bu şekilde tuttu. A D arasında bozmadı, yine tuttu. Gördün mü? Ama D C C B'yi şu şekilde düzledi. Yani karenin kenarının kaç olduğunu bilmemekle beraber A olduğunu düşünürsen normalde dört tane A kadar tel uzunluğu var sende. Buranın da toplam tel olduğunu düşünürsen yine aynı tel olduğunu düşünürsen dört alması lazım. A'yı bozmamış, A'yı bozmamış. Şu A, A daha iki tane A'yı O buraya düzlemiş. Burası iki A. Görür görmez hemen öğrencinin gözleri projektör gibi açılacak. Diyecek ki doksanı iki A görüyor, otuzu bir tane A görüyor. otuz, altmış, doksan buldum ben diyeceksin. Sonra sana ne veriyor? Bir baktın B, B üssü eşittir kök üç eksi bir. Şurası kök üç eksi birmiş. Ne diyor otuz, altmış, doksan sana? Diyor ki otuzun karşısında diyor A varsa altmışın karşısında A'nın kök üç katı olur diyor. Yani buranın vaziyeti A kök üç. Gel bunu A kök üç olarak eşitleyelim. A kök üç eşittir. Şimdi bu A kök üçü nereye eşitleyeceksin? Buranın tamamına. Kim bunlar? Birisi A, birisi kök üç eksi bir. Birisi A, birisi kök üç eksi bir. Ne yapacaksın biliyor musun? A köklüdür burada, burada köksüzdür. Hem köklü hem köksüz değerler olduğunda bilinmeyenleri bir araya toplamayı bilmen lazım. Bu A'yı bu tarafa eksi olarak al. A kök üç eksi A eşittir kök üç eksi bir yap. Şimdi A parantezi ortak parantezi yapacaksın. Ne yaptın önce? Bilinmeyenleri bir tarafa aldın. Şimdi ne yapıyorsun? Bilinmeyenleri bir tarafa aldıktan sonra İkinci bir iş olarak ortak parantezi alıyorsun. A parantezini alırsan kök üç eksi bir oluşur. E karşıda da kök üç eksi bir vardır. Patküt A bir çıkmıştır. A bir çıkarsa karenin kenarı bir gelmiştir. Ne diyor? Karenin çevresi nedir? Bir kenar bir ise çevresi dört kere birden dört yapacaktır. Bu kaçıncı soru? Dördüncü soru. Çok hızlı mı geldim ben? Ne yaptım? Ne arka sayfaya geçeyim bari. Diyor ki sana kare şeklindeki karton nerede? Burada. A ve B karelerini kes diyor. Şekil ikiyi elde et. Şekil ikiyi nereye vermiş? Buraya vermiş. Gel bakalım altında şekil iki yazısını görelim seninle. Burada yazıyor şekil iki yazısı. Peki o zaman buradan buraya geçerken ne yapıyormuş? Bir kenarı A santim, bir kenarı B santim olan iki tane kareyi o şekilde kenar uzunlukları A santim, B santim kareleri şekilde kestim dedi. Kestiği karenin kenarları küçük olursa A, A, A olacakmış. Büyük olanında B, B, B olacakmış. Yani şurada da bir tane B vardı kesmeden önce, değil mi arkadaşım? Yani şurası da B kadardır bildiğin üzere. Şimdi aşağıya indim. Diyor ki kartonun çevresinin son halinin ilk baştaki duruma göre değişimi için ne söylenebilir? Şimdi kartonun başlangıcına da başlangıç yazmış. Yani başlangıç neresi diye düşünmene gerek yok. Burasıdır. Bu karenin çevresine göre nasıl bir farklılık oluşur diyor. Bana diyor bunu A ve B türünden söyle, gel söyleyelim. Şimdi şu B'yi artık hesaba katamazsın. Burada bir boşluk oluştu. Artık çevre alırken böyle içeride ve etrafta gezmen gerekiyor. Bunu alamazsın, gitti bu. Tamam, bu gitmiş olabilir ama kırmızı çizgiyle çizdim. bir, iki, üç tane parça, yatay parça tam olarak burayı karşılıyor. Bak in aşağıya, bu buraya düştü. İn aşağıya, bu A buraya düştü. İn aşağıya, bu kırmızı çizgi son buraya düştü. bir, iki, üç parçanın toplamı az önce giden yere karşılık geliyor. Yani esasında bu gidenin yerine bu kırmızı çizgiler geldi. Gidenin yerine yenisi geldiği için bir farklılık olmadı. Bir eksiklik hissetmedik değil mi arkadaşım? Evet. Mesajı da verdik buradan. Şimdi şurası A, şurası B. Burası A, burası da B. Ha, o zaman tek farklılık buradan oldu. Yatayda hiçbir şey değişmediğine göre bu yatay, bunlara karşılık geldiğine göre düşey olarak A, B, A, B, iki tane A, iki tane B fazladan gelmiş oldu. Şimdi öğrenci soruyor, diyor ki hocam nasıl olur? Şekilden bir şey çıkarıyorsunuz ama fazlalık geliyor. Arkadaşlar çevre bir şey çıkardığınızda fazlalık getirebilir. Sonuçta köşeden çıkardığınızda hiçbir şey değişmiyordu. Şöyle geliyordunuz. Buna karşılık bu, buna karşılık bu olduğu için bir şey değişmiyordu. Ama içten çıkarımlarda, böyle gövde içinden çıkarımlarda hep artacaktır. Şöyle bir çıkarım yapsa yine artardı. Çünkü sen böyle gelip çevreye gezerken böyle gezmek istiyorsun normalde. Ama sana bir çıkarım yaptığı zaman içeriye girip dolaştırıyor seni. Dolaştırdığı için de artma olması gayet normal. O zaman artar dedik, geçtik bu soruyu. Bir köşesi ortak olan kareyle eşkenar dörtgeni veriyor. Şöyle indirip tamamlamaya niyetlenmişimdir. yirmi beş santimlik A K uzunluğunu bana vermiş. Ben diyorum ki sen neredesin diyorum yirmi beşe, ben buradayım diyor. yirmiye soruyorum seni nereye vermiş diyorum. yirmiyi de buraya vermiş arkadaşlar.
O halde yukarıdan aşağıya dik indirdiğimde yirmi beş, yirmi olduğuna göre beş santimim buraya kalmıştır. E C B'nin alanı nedir? E C B neresi? Burası. Arkadaşlar eşkenar dörtgenin açısı alfa açısı. Eşkenar dörtgenin kenarları paralel. E bu alfa açısı buraya gelecektir elbette. Doğru mu? Doğru. E dik burası. Karenin köşesi. E burayı da ben dik indirdim. Bu da doksan. Alfa doksan beta olan bu üçgenle alfa doksan beta olan bu üçgenler eş üçgen oldular. Aynı üçgen oldular bunlar. E C B'nin alanını sorarken bu pembeyi soruyor. E bunu da bulsan aynı şey zaten. Bir şey değişmiş olmuyor. Sonrası nasıl gider? Karenin kenarına x diyen öğrenci yirmi beşten kalana yirmi beş eksi x demiştir. Ve burası eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için, burası da eşkenar dörtgenin bir kenarı olduğu için yirmi beş eksi x olmuştur. Tamam. Şu yüksekliği nereden bulacaksın? Bu yükseklik aslında karenin bir kenarıdır. Burası da x kadardır. Burası da x kadardır. Özel üçgen araman gerekiyor. Aramazsan burada Pisagor yapmak zorunda kalırsın. X'e on ikiyi koy. Buradan cillop gibi beş, on iki, on üçümüz gelmiş olsun değil mi? Oldu mu? Oldu. E C B'nin alanı nedir diyor. E C B zaten pembe üçgenin alanıydı. Yani buranın alanı, aynı şeyi konuşmuştuk. Haydi bulalım o zaman. Taban çarpı yükseklik bölü iki. beş çarpı on iki bölü ikiden üçgenimizin alanı otuz çıkmıştır. Hemen nereye gidiyoruz? Bu tarafa geçiyoruz. Ne diyor? yedi numaralı soruda S bir ile S ikinin oranlarını bul bana diyor. Şimdi arkadaşım bak, bol bol doksan var burada. Kare vermiş, köşesi doksan. Şurası bir kare olduğu için burada her yer doksan. Şuralar doksan. Ben söylüyorum bu kadar çok doksan olunca nerede çokluk orada bolluk bereket diyorum ve açı gezdirmen gerekiyor. Bu kadar çok doksan görünce açı gezecek. Alfa doksan beta diyeceksin bu şekilde. Ha, şimdi bunun nereye faydası olur? Şöyle yukarıdan aşağıya dümdüz dik bir şekilde in. Beta doksan yine alfa doksan yine beta. Ne oldu biliyor musun? Bu kare kenarı, bu da kare kenarı. Yani bu üçgenin doksanı kare kenarına bakıyor. Bu üçgenin doksanı da aynı karenin kenarına baktığı için bunlar eş oldular. Yani buradaki üçgenlerin eş olması sebebiyle şuraya A dersen eğer alfanın karşısına, bu alfanın karşısına buraya da A diyebilirsin. Buraya B dersen beta'nın karşısına, bu beta'nın karşısına buraya da B diyebilirsin. İşin sonunda kare olduğu için bu A iken buraya gelir, aşağıya da düşer. Ve buradaki B de tabii ki de buraya geçebilir. Gel alanları yazalım. S bir kim biliyor musun? S bir buradaki dik üçgenin alanıdır. A çarpı B bölü ikidir. A çarpı B bölü iki eşittir S bir demişizdir. Bu kimdir? S iki dediğimiz alan yamuk alanıdır. Yamuğun alanı neydi kısaca? Yamuk alanı demek ne demek? Aslında en kısa yoldan orta taban çarpı yükseklik demektir. Orta taban çarpı yükseklik. Yani Orta taban çarpı yükseklik hort. Oldu. Kısaltma yaptık. Güzel oldu. Böyle kalsın. Yamuğun alanı hortmuş. Aklına gelir herhalde. Şimdi neymiş? Orta taban. Orta taban kim? Orta taban demek yamukta üstle altın toplamının yarısı demektir. Yani A ile iki A'yı topla ikiye böl üç A bölü iki. Çarpı yükseklik, yamuğun yüksekliği B kadar. Ne oldu? üç A B bölü iki oldu. S ikinin alanını sana buldum. Ne buldum? üç A B bölü iki buldum. Şimdi sen burada çok güzel estetik bir hareket yap. Şık bir hareket yap. A B bölü ikileri gör. A B bölü iki mi? Konuşamadım bir an. A B bölü iki burada S bire eşitse burada da A B bölü iki var. Buraya da S bir koyabilirsin. üç tane S bir bir tane S ikiye eşit olduğuna göre buradakilerin oranları S bir ile S ikinin oranı bire üç olur. Oldu. Bence güzel oldu. Ha, şöyle birazcık geri alayım. Yamuğun alanını kullanmadan da bir yol yapabilir miydik acaba diye düşündüm. Şöyle bir aslında düşünmedim de değil. Öyle bir yolumuz daha var. Üçgenlerin eşliğini görünce belki senin de aklına gelmiştir. Hani hocam S bir aynı üçgen madem bu da S bir. Bu şekilde de düşünebilirsin. S ikiden geriye S iki eksi S bir kalır. Yani buraya A demiştik eş üçgenden aşağı inmişti. Bu B buradan karşıya geçmişti. Bunları söylemiştik zaten. Şimdi A çarpı B bölü iki bu S birin alanı. S bir eşittir A B bölü iki. İçler dışlar yap. iki S bir eşittir A B. Gel şuradaki alanı yazalım seninle. Kim bu dikdörtgen? A çarpı B'nin alanı. A çarpı B'nin alanı. İçinde ne kadar var bunun? Koyduk az önce içine. S iki eksi S bir var. Bu şekilde yazdın. O da A B, bu da A B. Ne diyor? Ben A B'yim, sen de A B'sin. Bir, bir, biz birbirimize eşit oluruz diyorlar. Bu iki S bir ile S iki eksi S bir eşit olmaya karar veriyorlar. Bu tarafa gidince üç tane S bir ile bir tane de S iki eşit olmuş oluyor. Yine bulmuş oluyoruz aynı şekilde. Ne dedik biz buna? bir bölü üç dedik. Sıradaki sekiz numaralı soru. Arkadaşlar bu tarz görsellerde baştan sona gitmeye çalışmak böyle vakit kaybı olur. Sondan başa doğru geleceksiniz. Şuradakini geriye doğru açınız. Bir önceki hale, yani buradaki şekle dönüş yapınız. Yapalım. L'yi simetri eden öğrenci. Bu çubuk kenardan ne kadar uzaktaysa o kadar da uzakta olur simetri ettiğinde. Yani şöylesin. Bu çubuğun simetrisi bu şekildedir yansıdığında. Yani aynaya bakılmış bir görüntü gibi yansıyacaktır. Tabii ki de ne oldu? L oldu. Ters bir L geldi bu şekilde. Şimdi de yana doğru açacaksın. Sen de böyle L var, böyle var. Bunları yana doğru açacağız. Bu tarafa getirdiğin zaman bu çubuğun simetrisi buradadır. Sağa giden çubuk sola gitmek ister. Sağa giden sola gitmek ister. Aşağıya olan şu şekilde olur. Ha ne oldu? Senin karşında böyle bir tane prizmanın açılmış hali gibi bir şey çıkmış oldu değil mi? Nerede var şıklarda? A'da yok, B'de yok, C'de yok. Böyle artı harfi çıktı. Denizli demiş olduk. sekiz Denizli diyoruz zaten. Son soruymuş arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz. İşi bırakıyoruz şimdilik. Başka soru ve testlerde görüşmek üzere.